Herkese merhabalar. Ben Metin Haboğlu. 18 Ocak 2022 Avrupa'nın haberiyle karşınızdayım tekrar. Bugün gündem her zaman olduğu gibi yoğun. Haber başlıklarımıza bir bakalım. Koronavirüs inzidans değerleri yükselmeye devam ediyor. Tehlikeli boyutlara ulaşmaya devam ediyor. Buna rağmen tek teselli semptomların önceki varyantlara göre daha düşük olması. Haberin ayrıntılarına birazdan bakalım. Geçtiğimiz cuma yeni korona kuralları görüşülmüştü. Bu duruma göre iyileşme süresi 60 günden 30 güne indirildi. Almanya'da eski şansölye Merkel'in görevinden ayrılmasına rağmen hala en beğenilen siyasetçi unvanını devam ettirdiği görülüyor. Koronadan etkilenen işletmeler için yardım paketleri açıklanmıştı. Solo Selbstständig ve firma sahipleri yardımlara başvurmaya başladı. Avusturya'da tutuklu bulunan Türk iş adamı Sezgin Baran Korkmaz'ın iade talebiyle ilgili yeni gelişmelere birazdan göz atacağız. Down sendromlular için farkındalık oluşturmak isteyen çift bisikletleriyle Fransa'dan yola çıktı ve Türkiye'ye ulaştı. Almanya'da iki kişiden biri kirada oturuyor. Ülkelerin kiracı oranlarına bakacağız birazdan. Almanya ve Avrupa'nın gündeminde şimdi ayrıntılar. Son 24 saatteki korona verilerine bakalım. İnzidans değeri oldukça yüksek. Yeni bir rekor 553. Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre haftalık inzidans değeri 553'e yükseldi. Aynı değer önceki hafta 387 idi. Omicron varyantı nedeniyle artışların hız kazandığı görülüyor. Son 24 saatte 74.405 yeni vaka tespit edilirken koronavirüs nedeniyle son 24 saatte 193 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Almanya'da şimdiye kadar 8 milyon 74.524 korona vakasının kayıtlara geçtiği, 115.842 kişinin de korona kaynaklı yaşamını yitirdiği bildirildi. Kayıtlı 908.600 aktif korona vakası bulunurken uzmanlar sayının bildirilmeyen vakalar nedeniyle daha fazla olabileceği uyarısında bulunuyor. Kliniklerin yoğun bakım ünitelerinde toplam 2744 koronalı hastanın tedavi gördüğü belirtilirken entübe edilen hasta sayısının 1647 olduğu kaydedildi. Evet, en yüksek aşılama Bremen'de gözüküyor. Yeni verilere göre Almanya'da bir günde toplam 417 bin kişiye aşı yapıldı. Şimdiye kadar nüfusun %72'sine tekabül eden 60 milyon 600 bin kişi çifte aşı olurken 39 milyon 600 kişiye de hatırlatıcı 3. doz aşı yapıldı. İlk aşı yaptıranların sayısı ise %75 oranıyla 62,5 milyon olarak belirlendi. En fazla aşının %88 de Bremen'de oldu. En az aşılamanın ise %64'lük oranla Saksonya eyaletinde yapıldığı kaydedildi.
Hafta sonu Almanya genelinde on binlerce kişi Covid-19 tedbirlerine ve muhtemel bir zorunlu aşıya karşı gösteri yapmıştı. Polis tarafından yapılan açıklamaya göre 70 binden fazla kişinin katıldığı protesto eylemlerinde maske takmayı reddeden göstericiler ve polis arasında arbede yaşandı. Almanya'da Covid atlatanlara yeni kural geldi. Almanya'da yeni bir korona düzenlemesi yürürlüğe giriyor. Covid-19 hastalığını atlatmış kişilerin iyileşmiş olarak kabul edilmesi artık sadece 3 ay için geçerli olacak. Buna göre hastalığı atlatanlar bazı önlemlerden muaf tutulacak. İyileşmiş statüsü artık sadece 3 ay için geçerli olacak. Şimdiye kadarki bu durum hastalığın tespit edilmesinden 6 ay sonrasına kadar geçerliydi. Omikron'un bulaşma riskinin geçmiş varyantlara göre daha fazla olduğuna işaret ediliyor. Pandemiyle mücadelede mümkün olduğunca daha fazla kişinin aşılanması ya da 3. dozların yaptırılmasının önem taşıdığı vurgulanıyor. Uygulama yürürlüğe girdi. Robert Koch Enstitüsü, Covid-19'u geçirenlere iyileşmiş sertifikası verilmesiyle ilgili yeni düzenlemeyi internet sitesinde hafta sonu yayınlamıştı. Buna göre söz konusu kişiler son pozitif PCR testinden 28 saat sonra, test sonucundan 90 gün sonrasına kadar iyileşmiş sayılacak. Robert Koch Enstitüsü açıklamasında kuralların düzenli olarak değerlendirildiği ve bilimsel verilere göre değişebileceğini de vurguladı. Uygulama 15 Ocak'tan itibaren geçerli olmaya başladı. Bu duruma göre yeni uygulamalar başlamış oldu. Robert Koch Enstitüsü'nün tavsiyesi doğrultusunda iyileşen kişilerin Covid-19 önlemlerinden muaf tutulmasını sağlayan iyileşmiş statüsü artık sadece 3 ay geçerli olacak. İyileşmiş olma statüsü Almanya'da aşı sertifikası gibi karantina ve seyahat durumlarında çeşitli kolaylıklar sağlıyor. Bu zamana kadar geçerli olan uygulamada bu statü hastalığın tespit edilmesinden 6 ay sonrasına kadar geçerliydi. Bu arada yoğun bakım doluluk oranlarında artış gözüküyor. Almanya'daki yoğun bakım servislerinde 20.353 hastanın tedavi gördüğü açıklandı. Hastanelerde 4.033 boş yatağın bulunduğu ve doluluk oranında %81 olduğu belirtildi. Yoğun bakım servislerinde yatan Covid-19 hasta sayısı 2715 olarak açıklanırken hastaların 1628'inin solunum sistemine bağlı olduğu da öğrenildi. Bu arada aşı zorunluluğu tartışmaları da devam ediyor. Bazı siyasetçiler bulaşıcılığı fazla olan omicron varyantı nedeniyle aşı zorunluluğunun çok anlamlı olmayabileceği görüşünde. Sağlık Bakanı Lauterbach ise aksi görüşte. Lauterbach, pandemiyle mücadelede en temiz ve güvenli yolun aşı zorunluluğu olduğunu söyledi. Omicron bulaşmasının aşı yerine geçmediği uyarısında da bulunan Lauterbach, omicron bulaşan aşısızların önümüzdeki sonbaharda diğer varyantlara karşı daha az korumalı olacaklarını söyledi. Almanya'da 5 yaşından itibaren aşı olması gereken 79 milyon 200 bin kişi bulunuyor. Şu ana kadar tam aşılı sayılan kişi sayısı ise 60 milyon 500 bin. Bu da nüfusun %72'sine denk geliyor.
Evet, diğer haberimize geçelim. Hala en sevilen politikacı Merkel. İNSA tarafından yapılan son kamuoyu yoklamasında daha önceki yıllarda da olduğu gibi görevi bıraktıktan sonra hiç ortalıkta gözükmediği halde yıllarca CDU'nun genel başkanlığını da yapan Angela Merkel %59'la yine en sevilen politikacı olarak ilk sıradaki yerini korudu. Merkel'i seçim kampanyası döneminde olduğu gibi göreve başladıktan sonra da televizyon ekranlarında en çok görünen yüzlerden biri olan SPD'li Federal Sağlık Bakanı Lauterbach %56 ile ikinci olarak takip ediyor. Aynı partiden Başbakan Olaf Scholz ise %51 ile üçüncü sırada yer aldı. Türkiye kökenli Yeşillerli Beslenme ve Tarım Bakanı Cem Özdemir en sevilen liderler arasında %47 ile 6. sıraya yerleşirken aynı partili Federal Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock ise en çok sevilen politikacılar sıralamasında ancak 16. sırada yer alabildi. Evet, diğer bir haberimize geçelim. Dördüncü korona yardımları bu haftadan itibaren başlıyor. Almanya'da federal hükümet korona salgını nedeniyle dördüncü yardım paketi ödemelerine start verdi. Bu haftadan itibaren salgın nedeniyle alınan önlemler dolayısıyla ciro kaybı yaşayan işletme ve şirketlere maddi destek verilecek. Yardımlardan tek kişilik şirketler, serbest meslek sahipleri, işletmeler ve yıllık cirosu 750 milyon euroya kadar olan her sektörden büyük şirketler faydalanabilecek. Dördüncü yardım paketi kapsamında korona öncesindeki yılın gelirleri baz alınacak. Buna göre 2019 Kasım ayına kıyasla cirolarında en az %30'luk gerileme olduğunu ispat edenler yardımlardan faydalanabilecek. Federal Ekonomi Bakanlığı, Überbrückungshilfe 4 olarak adlandırılan 4. yardım paketinde gecikme olmayacağını duyurdu. Yeni yardım paketi programı Mart ayı sonuna kadar devam edecek. Yeni başlangıç yardımı da var. Korona yardımları kapsamında en zor durumda olanlar, tek kişilik şirket sahipleri, sabit giderleri olmadığı veya çok düşük olduğu için yardımlardan faydalanamayan tek kişilik şirketlere bu sefer ilave olarak Neustarthilfe yeni başlangıç yardımı yapılıyor. Şu ana kadar bu program için 10 bine yakın başvuru yapıldığı belirtildi. Bu durumdaki kişiler ciddi anlamda ciro kayıpları olduğunu ispat etmeleri durumunda ayda 1500 euro kadar destek alabilecek. Evet, diğer haberimize bakalım. Avusturya'ya geçiyoruz. Avusturya'da tutuklu bulunan Türk iş adamı Sezgin Baran Korkmaz'ın iadesine ilişkin yeni bir açıklama yapıldı. Avusturya Sezgin Baran Korkmaz davasında ABD'nin iade talebini kabul etmişti. Türkiye'nin Sezgin Baran Korkmaz'ın iadesine ilişkin talebini kabul eden mahkeme, ABD'nin talebine de aynı yanıtı verdi. Korkmaz'ın hangi ülkeye iade edileceği konusunda kararı Avusturya Adalet Bakanlığı verecek. İş adamı Sezgin Baran Korkmaz, ABD ceza yasalarına göre kara para aklamak için komplo kurmak ve resmi makamlara yalan ifade ve beyanda bulunmak suçlamasıyla ABD'nin talebi üzerine 19 Haziran'da Avusturya'da gözaltına alınmış ve tutuklanmıştı.
Türkiye iade talebinde bulunmuştu. Avusturya Wels Mahkemesi talebin Avusturya Suçların İadesi Kanunu'na uygun olduğu görüşüyle Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'ye iade edilmesine 25 Ağustos'ta karar vermişti. Son duruma göre Sezgin Baran Korkmaz'ın hangi ülkeye iade edileceğine Avusturya Adalet Bakanlığı karar verecek. Bakanlığın kararını Şubat ayının ilk haftasında vermesi bekleniyor. Sırada önemli ve anlamlı bir haberimiz var. Down sendromlu ve otizmli çocuklar için 8500 kilometre pedal çevirdiler. Fransa'dan 8500 kilometre pedal çevirip Down sendromlu ve otizmli çocuklara dikkat çekmek için bisikletleriyle Türkiye'ye giden Fransız çift Mersin'in Silifke ilçesine gitti. Fransız çift Emilie ve Davy Sanchez 13 Haziran 2021'de bisikletleriyle dünya turu yapmak üzere Fransa'dan yola çıktılar. Şimdiye dek 8 ülke gezen çift, Silifke'de Yaşam ve Eğitim Merkezi'nde öğrenim gören Down sendromlu ve otizmli çocuklarla buluştu. Çift 8 ülke gezdiklerini belirterek 13 Haziran 2021 tarihinde Fransa'dan bisikletlerimizle yola çıkarak Down ve otizm sendromlu çocuklarımız için Silifke'ye geldik. İnsanları bilinçlendirmek, farkındalığı desteklemek adına 3 yıl önce böyle bir proje hazırladık. 3 yıl boyunca sadece pedal çevirerek dünyayı dolaşacağız. Bugün de farkındalık oluşturmak için Silifke'deyiz dedi. Evet, tekrar Almanya'ya dönelim. Ev sahibi ve kiracı oranlarına bakalım. Almanya'da 2 kişiden biri kiralık evde oturuyor. Avrupa Birliği ülkelerinde en fazla kiracı Almanya'da. Almanya'da halkın yarısı kirada oturuyor. Avrupa ülkeleri içinde 4. sırada yer alan Türkiye'de kiracı oranı %42. Avrupa Birliği genelinde kiracı oranı %30. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi'nin 2020 verilerine göre AB ülkeleri içinde en fazla kiracının yaşadığı ülke %50 ile Almanya. Bu duruma göre Almanya'da 2 kişiden biri kiracı durumunda. Avrupa'da kiracı oranının en yüksek olduğu ülke ise %58 ile İsviçre. Bu ülkede kendi evinde yaşayanların oranı sadece %42. Evet, sırada Avrupa Parlamentosu'ndan bir haberimiz var. Avrupa Parlamentosu Başkanı Sassoli yaşamını yitirdi. AB Komisyonu Başkanı von der Leyen, Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier, Şansölye Scholz ve Dışişleri Bakanı Baerbock inanmış bir Avrupalı olarak nitelendirdikleri İtalyan siyasetçiyi saygıyla andılar. 65 yaşındaki İtalyan siyasetçi Sassoli, pazartesini salıya bağlayan gece ülkesinde tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Evet, bir spor haberiyle bültenimize son verelim. FIFA yılın futbolcusu olarak Robert Lewandowski'yi seçti. FIFA'nın yılın en iyilerini belirlediği FIFA The Best ödülleri düzenlenen törenle sahiplerini buldu. En çok merak edilen ödül olan yılın en iyi futbolcusu için Lionel Messi, Robert Lewandowski ve Mohamed Salah birbirleriyle yarıştı. Buna göre yılın en iyi futbolcusu Bayern Münih'in Polonyalı golcüsü Robert Lewandowski oldu.
Avrupa'nın haberini burada sonlandırıyoruz. Beğeni ve yorumlarınızla kanalımıza desteğinizi bekliyorum. Haberiniz olsun. Yarın Avrupa'nın haberinde tekrar görüşelim. Hoşça kalın.